Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen ve ünlü oyuncumuz Mert Ramazan Demir'in başrolünü oynadığı Yalı Çapkını'nın eski bir kamera arkası görüntüsünü getirdim. Mert Ramazan Demir'den kamera arkası yepyeni görüntüleri de paylaşmaya devam edeceğiz. Şimdilik sezona çıkan Yalı Çapkını'ndan eski kamera arkası görüntüleri sizler için paylaşmaya devam ediyorum. Mert Ramazan Demir ve Afraa Saraçoğlu'nun Yalı Çapkını setinden eski bir kamera arkası görüntüsünü sizler için paylaşıyorum. Sizler de yeni bölümlerden yeni heyecanlı kareler ve kamera arkası görüntüler izlemek istiyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Heyecan dolu bir yaz bölümüyle ekrana gelecek olan diziden yeni kareleri paylaşmaya devam